İleri gitmektedir, gelişmektedir ve değişmektedir, büyümektedir.
AK Parti Kütahya Milletvekili Doktor Soner Aksoy, Türkiye gündemini oluşturan konularla ilgili açıklamalarda bulundu. Bir milletvekilinin bu iktidarın Türkiye'yi uçuruma sürüklediği açıklamasına cevap veren Soner Aksoy, bu iktidar Türkiye'yi uçurumdan kurtarmıştır dedi. Aksoy, milletvekilinin bu açıklamasının iftira tarzında bir açıklama olduğunu, bunların terörden medet umanların konuşma tarzı olduğunu, Türkiye'nin her yönüyle değiştiğini söyledi. Terörü tek bitirecek partinin kendilerinin olduğunu da iddia eden Soner Aksoy, mecliste bulunan diğer partilerin terörden beslendiklerini ifade etti. Aksoy, Devlet Bahçeli'nin bile gerçekleri geç de olsa gördüğünü ve terör konusunda iktidara destek vermeye başladığını söyledi.
Şimdi bize oy vermeyenler bile AK Parti'ye güvenmektedirler. Ve terörü bitirecek olan parti AK Parti'dir. Başkası asla bitiremez. Çünkü başkası olsun, gerek CHP, gerek MHP, gerek diğer parti terörden besleniyorlar. Terörle beraber hareket ediyorlar. Ve onların temsilcileriyle beraber yasa çıkarırken karşımızda duruyorlar. Bunları millet görmüyor mu? Burada sen BDP ile beraber mecliste hareket et. Ondan sonra gel burada şehit merasiminde Türk bayrağının altında bağır. Bunlar ikircilikli davranışlar, doğru şeyler değil. Bak şimdi ilk defa Sayın Bahçeli doğru bir laf söyledi. Artık terörü AK Parti'nin bitireceğini o da inandı. Ve dedi ki bundan sonra ben AK Parti'nin yanındayım. Terör konusunda ben ona destek vereceğim. Bu güzel bir ifade. Teşekkür ederiz. Ve bu noktada bize destek vermeye başladı. İşte en son mecliste CHP'nin efendim teröristlerin gündemde kalma konusundaki gayretlerini ortadan kaldıran bir davranış içerisine girdi ve onlarla beraber meclisteki efendim olağanüstü açılışa katılmadı. Çok da iyi yaptı. Şimdi yani muhalefet ne yapacağını bilmiyor. Davranışları ikircikli. Bugün söylediğini yarın inkar ediyor. Bu çerçevede efendim bizdeki muhalefet de bir de kalite kalite muhalefet var. Bir dağdakilerle sarmaş dolaş olan muhalefet var. Bir efendim şehit kanından işte nemalanan, vaktiyle öyleydi yani. Şimdi biraz değişiyor MHP, biraz daha doğru bir politikaya doğru kayıyor. O var. Bir de ne olduğu belirsiz, içerisinden işte daha onlarla pikniğe giden insanların olduğu ve kardeşlerimiz var orada diyen bir CHP var.
Ayrıca doğru olarak mecliste yapmış olduğumuz bütün eylemlere itiraz eden bir CHP var. Ana muhalefet partisi olarak fevkalade verimsiz ve başarısız. Başında da genel başkan olarak son derece tutarsız konuşmaları olan, efendim, etkinliği hiç olmayan bir adam var.